Aracımız 2012 model Renault Master, Master 3 Adem Bey'in aracı Kahramanmaraş'tan. P sağ kolda sabitleyicimiz elimizin en ergonomik yapısına uygun. Sınırlayıcı ve sabitleyici olaraktan hız artırma, hız düşürme, hafızadan tekrar çağırma şeklinde çalışmakta. Göstergemiz eski tip, buna rağmen göstergemizde de aynı şekilde set şeklinde ibareleri gelmekte. Test sürüşünü Adem Bey yaptı. Birebir orijinal altyapıda herhangi bir olumsuzluk yok. Kendisine hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.